Antonious ve Kleopatra'nın trajik aşkı Londralı tiyatro severlerle bu kez Türkçe buluştu. Oyun Atölyesi'nin hafta sonunda Londra'nın meşhur Shakespeare's Globe tiyatrosunda sergilediği ilk Türkçe oyunda başrolleri ünlü oyuncular Haluk Bilginer ve Zerrin Tekindor üstlendi. Shakespeare'in her bir oyununun 37 farklı dilde oynandığı Globe to Globe Festivali kapsamında sahneye konan yapım, Londra'da yaşayan Türk ve İngiliz tiyatro severlerden büyük ilgi gördü. BBC Türkçe'den Emre Bal oyunu izleyenler arasındaydı.
Londra'daki Shakespeare's Globe tiyatrosunun sahnesinde ilk kez Türkçe duyuluyor. Globe to Globe Festivali'ne katılan Oyun Atölyesi oyuncuları Antonius'la Kleopatra'yı Londra'da sergilemeden birkaç saat önce sahnede prova yapıyor. Shakespeare İngiliz bir yazar ama oyunları yüzyıllardır onlarca dilde oynanan bir yazar aynı zamanda. Yani artık evrensel bir değer. Bu yüzden Shakespeare'in 37 oyununun her biri 37 farklı dilde oynanıyor bu sahnede. Türkiye ise Antonious ve Kleopatra ile Oyun Atölyesi temsil ediyor festivalde. Oyunda Antonius'u canlandıran ünlü oyuncu Haluk Bilginer, Shakespeare's Globe'da oynuyor olmaktan ve Antonius'la Kleopatra'nın iktidar savaşı etrafındaki tutkulu aşk hikayesini bu sahnede anlatmaktan mutluydu.
Çok heyecan verici. Çok, biz provada bile çok heyecanlandık. Yani burada olmak, buranın sahnesinde olmak gerçekten çok heyecan verici. Çünkü böyle hani ışıktı bilmem neydi şeyler falan yok. Herkes çırılçıplak gökyüzünün altında işte oynuyoruz bir şey. Tam da tiyatronun anlamı. Seyirci, oyuncu, bir masal anlatıyoruz. Tiyatro böyle bir şey zaten.
Tiyatro çevrelerinde sahneye konması en zor rollerden biri olarak kabul edilen Kleopatra'yı canlandıran Zerrin Tekindor da heyecanlıydı.
Yani zor bir rol, gerçekten çok zor bir, o kadar derinliği olan bir rol ki ve karakter çok renkli, yani her yere gidebilen bir karakter. Çok hırslı, çok kıskanç, işte çok aşık, çok çocuk, çok sevgili, yani aklınıza gelebilecek bütün duyguları bir cümleyle geçişlerle yapabilen bir karakter. Çünkü sahip tek bir noktası yok. Her yere uçabilen bir karakter.
İzleyiciler oyun çıkışı Shakespeare's Globe'dan memnun ayrıldıklarını söyledi.
Çok güzeldi. Özellikle Haluk Bilginer'in performansı çok etkileyiciydi gerçekten.
Gerçekten Londra'da Shakespeare oyununun Türkçe oynanması, yani böyle bir atmosferde benim için gerçekten tam bir, yani çok hoşuma gitti açıkçası.
Oyunun Türkçe sahneye konmasına karşın İngiliz tiyatro tutkunları da Oyun atölyesinin sergilediği performanstan beğeniyle söz etti.
Yes, I thought it was excellent.
Bence müthişti.
I thoroughly enjoyed it.
Başından sonuna dek keyif aldım.
I've seen all the other productions, I'm seeing all of them, and I would say that was very much one of the better ones, and quite easy to understand as a non-speaker of the language.
Festivaldeki tüm diğer prodüksiyonları da gördüm. Bunun en iyilerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Dili bilmememe karşın anlaşılması çok kolaydı.
Shakespeare's Globe'daki Türkçe Antonius'la Kleopatra'yı thespace.org adlı internet sitesinden de izleyebilirsiniz. Tiyatro bilgisayar ya da televizyon ekranında değil sahnede izlenir diyenler içinse adres İstanbul Moda'daki Oyun Atölyesi sahnesi.